Erken aşamada direkt hani kaplumbağalar için savaşmayı tercih edebilirler.
Suspect'le Minotaur çok kullandılar.
Aynen Minotaur. Çok güzel bir aslında kitle kontrol zinciri de olabilir bu noktada. Rakipten çalınacak ultilerle beraber. Çünkü burada Valentina da çok büyük. Ya bu şeyi hatırlıyorsun değil mi? Yaklaşık bir sene önce falan Faramis Valentina o kadar fazla karşılıklı oynanırdı ki.
Evet yani.
İki tarafın da takım savaşı kompozisyonu bence çok güçlü. Bakalım erken oyunda olacaklar işte. Slow Rush'ın en büyük sıkıntısı buydu mevsim boyunca.
Evet.
Erken oyun. Şu an Kaplumbağa'ya doğru.
Zeş'ten geliyor buraya doğru, dikkatli olması lazım.
Açıldı.
Strofa değiştirdi formunu, arka tarafa doğru inecek. İki oyuncu birden zıpladı.
Valentina da kaldı.
Zeş'ten kapattı burada kaplumbağayı.
Oy, ilk de.
Yine havaya savuruyor. Strofa Bloodsweat'i alırken ilk kan Next Rüya'da. Bir de üzerine kaplumbağa gelmişti.
Vassa'da düşecek.
Son bir dehşet Rossa yerde.
2'de 2.
Ve Strofa bir kile daha uzanırken 3-0 artı kaplumbağa ile bir açılış müthiş olabilirdi ama ikili yetinmek zorundalar.
3 mü? De.
Altın farkına yine dikkatini çekeceğim. Biliyor rakibinin kamplarını almaya çalışacak. Ve oradan bir skor gelmeyeceğinin farkındalar. 20 saniye kaldı. Hemen bir tane baskılama. Belki bir ulti bile kullanılabilirdi orada ama kılını kımıldatamadan
İşte Valentina farkında.
yine bir skor.
1-0-1. Ve bir daha deneyecekler. Blasfet kötü pozisyonda kaldı ama oradan çıkacak. Devam pozisyonunda orada bir çekmeye çalıştı ama olmadı.
Titan Zora kovalıyor. Zora kovalıyor, girdi içeri doğru. Suspect'i sersemletti. Suspect'in korkusu yok.
Oy, ulti geldi direkt.
Vassa zıplattı ama dikkatli olması lazım.
Faramis ultisi.
Hemen bir tane Faramis ultisi geldi. After Dark bir canla Vassa geriye doğru çekiliyor, içeriye doğru.
Aa, çektiler, çektiler.
Bloodsweat yakaladı, baskıladı, vurdu.
Zeycan düştü.
Zeyş'ten dayanamayacak burada o kadar hasara ve yine bir oyuncu yerde.
Canlar da çok az.
3'e 2 pozisyon. Tekrar Titan içeride bir hamle deniyor. Ama kaplumbağanın kaybedildiğini belki de söyleyebiliriz.
Vassa. İyi oyun. Slow Rush savaşı yavaş oynadı. Her ne kadar başlangıçta böyle bir sayı eksikleri varmış gibi gözükse de yavaş yavaş oynayarak biraz da Faramis ultisinin avantajıyla beraber de bir kahraman, onu da söylemek lazım.
Çıkaran
Öldürmesi, karşı durması kolay değil. Evet, şimdi bir sonraki Kaplumbağa'ya 40 saniye civarı bir süre kaldı. O Kaplumbağa'dan alacak tempo bence çok belirleyici olabilir. Nexus'a bakalım. Geri dönmeyi başarabilecek mi ya da durdurdular.
Kule gidiyor ya. Of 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 of!
Oh!
Mükemmel pozisyon. İstenen isimde bir skor var yani.
Franco.
Bloodsweat 2 saniyedir getiriyor, evinden alıyor rakibini ve servis ediyor takıma.
Lasvet bu noktada Franco ile gerçekten çok iyi bir iş çıkarıyor. Alınan bütün skorlarda katkısı var. Şu ana kadar %100 skor katkısıyla oynuyor ve rakibi sürekli zora sokuyor. Mustafa.
Kule altı denedi ama olmadı.
Zeyş'ten tekrar şöyle bir içeri küçük çaplı bir dürtme gönderiyor. 3K'ya kadar altın farkı geldi. Yani dakika 7'de bu gerçekten önemli bir fark. Şimdi Kaplumbağa için fightlamak isteyecekler.
Terizla'yı bekliyorlar. Terizla'yı bekliyorlar şu an. Yavaş oynuyor. Yine slow rush.
Dikkatli olunması lazım. After Dark mid tarafını ittirecek. Zeyş'ten dönmek zorunda kaldı. Titan Suspect arkadan yaklaşıyorlar. Titan hemen bir tane pozisyon arıyor. Strofa döndürdü formunu, 2K'ya kadar inmişti.
Baksı'ya da kaldı.
Zora'da kalan kaçmayan hatasız bir pozisyon. Suspect geri çekilmek zorunda. Elde bir tane ulti var. After Dark kovalamaya devam edecek ekiple beraber. Suspect yine baskılandı.
Oo, Minotaur düştü.
Kulakaç ikinci killini kopartıyor buradan. Ve bir anda Slow Rush dominasyona başladı.
Giderken Kulakaç'ın orada Titan'a verdiği hasar çok önemli.
Orta...
Titan'a o hasarı yemese belki de orada başlayacaklardı, zorlayacaklardı.
Aynen. Şimdi yukarıyı denemek istiyorlar.
Blasfet.
Tekrar baskılama. Suspect yine sıkıntıda, iki oyuncu birden zıplayacak.
Ultiyi kullandı. Çıkacak mı?
Suspect hayatta mıydı?
Çıkamadı.
Hayır. After Dark bir ışınlar, bir ski ve 2'de 2 geldi bir anda.
Sofa'yı da düşürdüler.
Strofa yok oluyor. Titan toparlamaya gelecek.
Blasfet çıkacak mı oradan?
Zeyşler dayanabilir mi? Zora'dan son bir dokunuş lazım. Bir susturma. İki kişi havada.
İnanılmaz.
Bay Mavi dayanıyor. Can çalıyor ama Watson'ın buna itirazı var.
Slow rush.
Next Rüya birer birer dağıldı.
Slow rush.
Birer birer burada yok oldu adeta. 5K'lık bir fark ve üstüne Lord geliyor.
Ya Blasfet görünmez geliyor. Rakipten yine bir kişi yalnız çaldı, çaldı! Çaldı, yine yaptı yapacağını.
Titan!
Kulak aç.
Yine neredeyse imkansızı getirecekti burada.
Kulak aç çok sinirlendi ve alamadı da. Ve o pozisyonu bir de ışınlarını kullandı. Titan.
Çok büyük hata.
Ne var ama?
Bloodfed içeri doğru hamlesini yaptı.
Düşmez.
Tekrar bir baskılama var. Strofa yarı can zıplattı. Bloodfed yerde mi?
Düşürdüler.
Hayır. Kulak Strofa'yı indiriyor. Bir ulti geldi arka taraftan. Vatsa baskılayacak Titan ve Bay Mavi'yi. Kendisi burada birazcık sabitlenmiş durumda. Zeyş'ten arkaya kadar çekildi.
Titan düşebilir.
Titan bir can hayatta kalması lazım ama Kulakaç izin vermedi.
Düştü. Kulak aç çok vuruyor.
Strofa yok. Titan yok. İki oyuncu yerde ve Slow Rush çoktan Lord'u aldı bile.
Bu sefer çaldırmazlar. Bu sefer çaldıramazlar artık yani Titan da yokken herhalde çaldırmazlar diye düşünüyorum.
Yok.
Evet, o tarafa doğru gelen kimse yok ve Slow Rock çok önemli bir savaşı kazanıp üzerine Lord'u almayı başarıyor ve belki de maçı kazanmak için çok önemli bir eşiği geçmiş oluyor bu noktada.
Sert pozisyon. Dikkatli olunması lazım. Şimdi orta tarafta tabii şöyle bir problem var. Kuleler gitti dedik. Üste dayandılar. Yani üst kuleleri düştüğü saniye güçlenmiş minyonlarla gelecekler.
En az iki tane
Birisi için hiçbir şey harcamalarına gerek kalmadı. Hiçbir şey harcamalarına gerek kalmadı. Lord yaklaştı. Kafasını atacak Zora. Burada ikinci üst kulesini bedava getiriyor.
orayı da aldılar.
Son bir fight.
Bitirmek mi istiyorlar direkt?
Son bir acaba dayanma gelir mi?
Yine çekti, yine çekti!
Yine bir baskılama. After Dark yok edecek burayı.
Nefes aldırmıyor.
4 kişi havada, ikinci bir zıplatma ama sıfır etki var adeta. Bir susturmak hiçbir şey ifade etmeyecek. Üste doğru geliyorlar. Son vuruş çok yakın. Ve serinin ilk mücadelesinde Slow Rush Next Rüya karşısında galibiyeti alıyor.
1-0'a geldik Johnny.
Geldik. Devam etmek için tıklar mısın? Çünkü hakikaten şu an yani Slow Rush yerinde olsam spamlardım.
Tıkladım.
İlk aşamada Slow Rush Next Run yapmak istediği şey izin vermezse o zaman bence sıkıntıya düşebilirler.
5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Evet, kağıt üzerinde çok iyi gözüküyor ama ben Slow Rush'ın çok böyle cevapsız kaldığını düşünmüyorum. Nextria.
İsteyecek Zeyş'ten arka tarafa doğru tekrar şöyle bir yoklamak istiyor. Vasa ile Zora'nın arasında kaldı. Kaplumbağa 4K kadar inmiş durumda. Suspect yan taraftan yaklaşıyor. Bir anda taşlaştır geldi. Titan bir canda Kaplumbağa kimde kalır?
Suspect ulti!
Zora'yı Kaplumbağa'yı alıyor. Strofa iyi kanla birlikte hemen bir karşılık verecek. Birebir bir takas burada söz konusu.
Canlar az.
Zora'nın dikkatli olması lazım.
Suspect girdi yeniden.
Zeyş'ten son bir dürtme var ama Strofa kaçarken Suspect'in canı azalmışken pek fazla bir şey çıkartmalı. 2 ya da 3 kere aldıysan dördüncüye artık rakibin eli titremeye başlar. Bir ufak Bay Mavi dikkatli olmaları lazım.
Suspect.
After Dark'tan burada önemli bir hamle geldi.
Tuzak.
Bir sabitleme. Suspect ultisini kullanmıştı şimdi. Zorlamaya devam edecekler. Titan üst taraftan sanırım kuleye almış. Biz tam olarak görmedik. Hayır, ortaya almışlar. Bir de kovalamak istiyorlar burada. İkinci bir tane skor gelir mi?
Oo.
Strofa Zora'yı indirmiş. Ve yani Bloodsweat'in de önünü kesiyorlar. Slow Rush çok fazla bir şey kaybetmiyor gözüküyor ama yavaş yavaş altında geriye düşüyor.
Evet, Nextria alt tarafta herhangi bir şey ver.
İşte Kaplumbağa gidiyor bu arada.
Şey kaplumbağa.
Titan Kaplumbağa'yı aldı.
Kaplumbağa alındı.
Burada tamamen oyalamaya başladılar. Bloodsweat biraz fazla önde ve birazcık fazla agresif. 4'e 3'ten hiçbir çekincesi yok şu anda Nextuya'nın ama belki de olmalıydı.
Zeyş'ten düşecek.
Zeyş'ten bir can kulak aç. Son bir vuruş, ulti etkisi. Suspect yere düşmedi ama skoru da alamadı.
Zeyş'ten birazcık fazla zorladı orayı.
Kulakacın zaten desteği gelecekti. Şimdi Suspect'le beraber kovalamak istiyorlar.
Kule altı.
Titan girdi kule altına, bir tane ultisini de kullandı.
Ulti.
Son bir kez dehşete düşürecek burada ve yani birebir takas pek de istedikleri şey değildi.
Wow. Üzerine, üzerine. Bay Mavi.
Belki 2'ye 1 birazcık daha iyi olabilir. Son bir oyuncu daha hayatta kalırken Nextria 4'e 1'e getirdi konumu. Ama gelişmiş Lord'la beraber, o kafa atan Lord'la beraber üst kulesini savunmak pek rahat olmayacak. Çünkü yan koridorlardan da bir şey çıkartamıyorlar.
Oo.
Biz bunları anlatırken kulak atış da düşmüş.
Last Red.
Bloodsweat yarı canda, son bir dokunuş.
O da düşecek.
Tabii ki Zeyş'ten gelecek. Yani iki kule arası. Şurada Lord'u almadan itse iter. Artık oyun öyle bir oyun.
Bir lord daha geliyor. Bedava.
Evet. Çok çok bedava.
Yani bilmiyorum, Zora denemeyecek gibi hissettiriyor yine. O alt tarafta hiç olayla alakası yok. Ya şöyle mesela Matilda alındı. Ben çok bir etkisini görmedim açıkçası. Yuzong savaşlarda hiç kullanamadılar.
Ya bir beşli bir girseler bir şey olacak da birileri bir yakalanmadan.
Şeyi çok geri düştü. İlk maçın aksine Kulakaç acayip geri düştü. Rakip nişancıya göre çok geride hissettiriyor ve geride oynuyor.
Alt pozisyonu tamamen Strofa'ya bıraktılar. Rakibin güçlendirmelerine de çöküyorlar ve hani kaynak alamadığı bir durum söz konusu. Hiçbir orman kampına ilerleyemiyorsun. Bütün koridorlardaki minyon dalgalarını kaybediyorsun. Nexia bunları çok iyi deny'liyor.
Haliyle orta taraftan gelen şu anda Lord'u da tutabilecek bir yani eşya dizilimin yok.
Çok zor savunma. Çok zor savunma. Kafayı da atacak burada.
Geldi Titan içeride iki kişinin arasında kaldı. After Dark tamamen uzaklaştırmış durumda. Bay Mavi kuleyi yıkan son vuruşu yapıyor. Bir ultiyle beraber Surf'a geldi.
O Strofa!
Ve üstün arkasında iki oyuncuyu adeta evlerini hapsetti, o hapisten çıkartmıyor.
Çıldırmış gibi. Ama düşecek mi?
Şimdi o evin kapılarını kıran isim After Dark oldu ama iki tane üst kulesi gitmişken artık oyunun sonunun geldiğini görebiliriz. Lord bir kafayı da acaba burada üstü hasar mı diye bakıyorum ama 47 candayken son dokunuş yapacaklar.
Yok, eksikler, çıkacaklar.
Maç henüz bitmiş değil ama 3 tane üst kulesi de kaybedildi.
Fakat bir türlü oyuna dönemiyor.
Yani oh, sert pozisyon. Suspect havada kaldı bir anda. İki oyuncu birden sersemledi. Bir candalar Nefsi için. Acaba oyunu kaybedecek fight olabilir mi?
Dönüş mü yoksa?
Bu seri 2-0 olabilir. Slow Rush neler yaptı?
Oo!
2'de 2 geldi. Olay çok farklı bir noktada.
Suspect geliyor.
Girecek ve bir anda oyun tekrar tersine dönüyor.
Bay Mavi.
Vassa arada kalabilir. Bloodfest yandan bir destekle ve Titan base atmak zorundayken oyun yine bitmeyecek.
Milyonları götürüyor. Nasıl bir karambole döndü bir anda. Yani Suspect şu an vuruyor üstüne. Onu tutmaya çalışıyorlar.
Yok. Yok.
Yok yok, çıkacak çıkacak.
Yok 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 yok.
Minyonlar bitti.
Vassa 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 düştü. Bay Mavi aldı bir anda. Zeysten hemen takaslanıyor.
Minyonları tutuyordu.
Bloodset kovalamak isteyecek son bir sersemletme. Etkili mi acaba? Yine bir Moğol atlısı pozisyonunda.
Ortada ortada bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Yine bir Moğol atlısı.
<laughs>
Bitmiş. Oyun bitmiş. Ne zaman, nasıl, nerede?
Lord! Lord! <laughs> Boşta kalan Lord ortada bir şeyler oluyor demiştim ve sonrasında Lord maçı bitiriyor. <laughs>
Johnny görmedim bile. Görmedim bile. Hiç beklenmedik bir pozisyon.
Ya öbür tarafta öyle bir aksiyon vardı ki, öyle bir savaş vardı ki çok normal.